Merhaba gençler, bir geometri dersiyle daha birlikteyiz. Bugün üçgende alan konusuna başlıyoruz. Şimdi üçgende alan konusunu anlattığınız yere göre zorluk ya da kolaylığı değişiyor. Biz özel üçgenlerden sonra anlatıyoruz. Yani özel üçgenlerin tekrarı olacak, öyle düşünün. Ama benzerlikte tekrar alandan bahsedeceğiz. Açıortay, kenarortayda tekrar alandan bahsedeceğiz. Ama şu an ne bilmeniz gerekiyor? Özel üçgen bilgilerimi ben alan konusunda nasıl kullanabilirim? Bunu düşüneceksiniz. Hadi başlayalım. Üçgende alanda gençler birkaç tane formül vereceğiz size. Bunlardan bir tanesi ya da en temeli diyelim taban çarpı yükseklik bölü 2. Hepinizin de bildiği gibi bir üçgenin alanı nasıl bulunur? Taban kenarı ile o kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısı nedir? Üçgenin alanını verir. A çarpı A'ya ait yükseklik bölü 2 bize alanı verdi. Burada şöyle bir soru karşımıza çıkabilir. Mesela burası 8, burası 6. Bu üçgenin alanı nedir gençler? 48 bölü 2'den 24'tür. Peki ben şöyle desem, şuraya 12 desem, 12'nin yüksekliği ne olmalı diye sorsam ne dersiniz? Alan ne olmalı gençler? İyi dinleyin. 3 kenardan da aynı çıkmalı. Bakın 3 kenardan da alan aynı çıkmalı. Bu tabandan 6 taban çarpı yükseklik bölü 2'den 48 bölü 2'den 24 çıkan alan 12 tabanından da 24 çıkmalı. Yani 12 ile ben neyi çarpıp 2'ye bölersem 24 olacak? 4'ü çarptığımda demek ki 12 tabanının yüksekliği ne olmalıymış? 4 olmalı. Ne öğrendik? Bütün tabanlardan alan aynı çıkacak diyoruz. İlk sorumuza geçiyoruz. İlk soruda zaten bu biraz önce anlattığımın pekiştirmesi. AB 10'dur diyor. Bakın şu uzunluk 10. DC 12'dir demiş. Yani AB kenarının yüksekliği 12. BC 15 ise diyor. Bunu da farklı renkte gösterelim. Bakın BC 15. BC'nin yüksekliği ne olur diye soruyor bize. Yani şu siyah yüksekliği istiyor. Buna da x diyelim. Ne dedik biraz önce? Üçgenin alanı bütün kenarlardan aynı çıkmalı. Örneğin 10 tabanından alan yazarsak 10 çarpı 12 bölü 2 olur alan. Taban çarpı o tabana ait yükseklik bölü 2. Aynı alan 15 tabanından nasıl yazılmalı? Yine aynı formülle. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 15 çarpı x bölü 2'dir diyoruz. Bakın şunları sadeleştirdik. 3'e böldük 4, 3'e böldük 5. Tekrar sadeleştirdik. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 2. X'i buradan kaç buluyoruz? 8. Kontrol edelim. 15 çarpı 8 ne yaptı gençler? 120. 10 çarpı 12 ne yaptı? 120. Bunların çarpımları birbirine eşit olacak ki alanlar eşit çıksın diyoruz. Başka bir örneğimiz. Şimdi bu da bir konu anlatımı aslında. Şimdi üçgende ne dedik alan için? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bazen yükseklik üçgenin dışına denk gelebiliyor. Şimdi bunu şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bir üçgenin alanında formül ne dedik? Üçgenin taban kenarı. Taban kenarı dediğim şey üçgenin verilmiş kenarı. Bu taralı üçgende verilmiş tek kenar hangisi gençler? 4. O zaman bu üçgenin tabanı 4 olacak.
4'e ait yüksekliği şöyle buluyoruz. Bakın bu konuyu yeni görenler iyi takip etsin. Bu 4 tabanını sağlı sollu uzatıyorum. Uzattığım bu çizgiye üçgenin köşesinden indirilmiş dikme o 4 tabanının yüksekliğidir. Yani şuradan indirilmiş 6 yüksekliği. Bakın bunun üzerine indirilmiş dikme hangisi burada sadece? 6. Demek ki 4 tabanının yüksekliği 6'dır diyoruz. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den üçgenin alanı ne oldu dedik? 12 oldu diyoruz. Niye böyle yaptık? Şurada mesela kaç yazarsa yazsın fark etmez. İsterse 1000 desin, isterse 5000 desin. Bu üçgenin alanı her zaman bu taban ile bu yüksekliğin çarpımının yarısıdır diyoruz. Şununla bir işimiz yok. Buna biz dışarıdaki yükseklik diyoruz. Bunu görmekte öğrenciler ne kadar bu soruda ben hocam anladım deseniz de zorlanıyorlar. Bunlar farklı şekillerde sorular içinde karşınıza çıkabiliyor. Takıldığınız yerde şunu yapın. Tabanı bulun. Tabanı bulmak kolay. Üçgenin kenarı olacak. O tabanı sağlı sollu uzatın. Bakın bakalım şekilde bu dikmeye, bu çizgiye indirilmiş dikme nereden geliyor? İşte bu dikme daima onun yüksekliğidir diyeceğiz. Başka bir örneğimiz dedik ya, bu özel üçgenlerin tekrarı niteliğinde sadece ilk formülü verdik şu an. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Onları özel üçgen kapsamında kullanıyoruz. Yani ya tabanı gizliyor ya yüksekliği gizliyor ya da ikisini birden gizleyip bize sorular soracak. Şimdi şu üçgenin alanı isteniyor benden. Bu üçgenin alanı için ne gerekli bana? Bir taban bir de yükseklik. Taban dediğim şey üçgenin kenarı olacak demiştik, hatırlıyor muyuz? Yani taban kesinlikle 4 oldu. Bu 4'ün yüksekliğini nasıl bulacağız dedik. 4'ü sağlı sollu uzatıyoruz. Bu çizgiye indirilmiş dikme, üçgenin diğer köşesinden bu çizgiye indirilmiş dikme o 4 tabanının yüksekliğidir diyoruz. Şekilde dikmeyi vermemiş. Dikmeyi ben kendim çizdim. Zaten şurada bir 45 derece var. 45 mutlu olsun diye ne yapardık her zaman? 45'in karşısına dik indirmeliyiz demiştik. Şimdi burada 45 45 90 üçgenini kullanırsam çok da sevmediğimiz işlemler gelecek. 90'da 13 ise 45'te ne olur gençler? 13 bölü kök 2 olur. Kök 2'ye böleriz. Yani böyle bırakacağız bunu. Şimdi üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik 13 bölü kök 2 bölü 2'dir diyoruz. Bölü 2 yerine çarpı 1 bölü 2 desek de olur. Aynı şeydir değil mi? Bölü 2 demekle çarpı 1 bölü 2 aynı şey olacak. Şunları sadeleştirdik. 2. Bakın burada matematik sevmeyenler için gene 2 bölü kök 2'yi biz seviyoruz değil mi? Bunu kullanmayı biliyorduk. Yanına bir de 13'ü getirirsek şu 2 bölü kök 2 ne olur? Hani kökler gidecekti. 2 bölü 2 1. Yanına kökü yazıyorduk. Kök 2. Bakın şu sadece kök 2 oldu. Yanına bir de 13 geldi. Demek ki bu üçgenin alanı nedir diyoruz? 13 kök 2 olur diyoruz. Başka bir örneğimiz diyor ki verilen şeklin alanı nedir? Taralı üçgenin alanı ABD'nin alanı diyor.
Şimdi ABD'nin alanı bulacağım. Fakat soru bana zaten ipucu veriyor. Diyor ki benim tabanım var diyor bu ikizkenar, gördünüz mü? Tabanı olan ikizkenarda ne yapmamız gerekiyordu gençler? Hiç düşünmeden tabana dikindirip tabanı ikiye bölüp yüksekliği bulmamız gerekiyordu. Şimdi sorudan bağımsız çalışıyoruz. Çünkü burada bir giriş noktası gördük. Bu üçgeni gördüğüm anda yapmam gereken refleks hareketi nedir? Dikindir, tabanı ikiye böl ve yüksekliği bul. Tabana dikindirdim, ikiye böldüm. Yüksekliğimiz kaç oldu? Tanıyor muyuz dik üçgeni? 3, 4, 5 üçgeni. Buraya kadar tamam. Şimdi bakalım bu üçgenin alanı nedir? Taban 4. 4'ün yüksekliğini bulmak istiyorum. Ne yapıyorduk? 4'ü sağlı sollu uzatıyoruz. Bu çizgiye indirilmiş üçgenin köşesinden bir dikme araştırıyorum. Bakın üçgenin köşesinden bu çizgiye indirilmiş dikme kaçtır? 4'tür. O zaman tabanım 4 olur. Yüksekliğim 4 olur. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den bizden istenen üçgenin alanı ne çıktı diyoruz? 8. Alan sorusu ama ilk dikkatimi çeken şey nedir gençler? Dikten dikilmiş, yani burada öklit yapacağım. Şimdi öklidi cebe attık. Kullanacağız. Ama önce taban ve yükseklik ilişkisine bir dikkat etmeye çalışalım. Üçgenin tabanı olarak ben 3'ü alırsam, çünkü verilmiş kenarı bir 3 bir de 6 var. Taban olarak 3'ü seçtim. 3'ün yüksekliği neresidir gençler? Artık anlamaya başladığınızı düşünüyorum. Dışarıdaki şu yükseklik. Yani ben buradaki x uzunluğunu bulursam bu 3 tabanının yüksekliği olacak ve bu üçgenin alanını bulacağız. X çarpı 3 bölü 2'den alan çıkacak. Peki x'i nasıl buluruz? Hani biraz önce cebimize atalım dedik ya, dikten dikilmişti. Neydi bu? Öklit. Öklit'te yüksekliği de bulsak, dik kenarı da bulsak kareyle başlıyordu formülümüz. X'in karesi eşittir. Yakın çarpı tamamı demiştik gençler burada. 4 çarpı 6 24. 24 nedir? 4 çarpı 6'dır, yani 2 kök 6 olur. Şimdi x'i bulduk, 2 kök 6. Üçgenin alanına gelelim. Tabanımız 3, yüksekliğimiz 2 kök 6. Taban çarpı yükseklik bölü 2 bana neyi verdi? Üçgenin alanını verdi. O da ne çıktı gençler? 3 kök 6'dır diyoruz. Bakın özel üçgen tekrar yapıyoruz ama sadece bu formüle özel bu. Başka formüller verdiğimizde işler hafiften karışacak. Yine taban çarpı yükseklik bölü 2 formülüne başka bir örnek ama örneğe başlamadan önce, yani soruyu hemen atlayıp çözmeden önce bir soruya bakacağız. Neler var, neler verilmiş. Bakın neler verilmiş bana, özel açılar verilmiş. Bu açılar özel demiştik. Bunları gördüğünüz bir şekil içinde öncelikle şeklin bütün açılarını doldurmanız gerekiyor. Bakın burası bir dış açı. Komşu olmayan iç açılardan ne oldu? 45. İkizkenar olduğu için bu 45 ise bu da 45 oldu. 45, 45, 90'dan şu tepe açısının 90 olduğunu gördük. Başka bulunacak açı kalmadı. Şu an açı işini hallettik. Şimdi ne yapabilirim onu düşüneceğim. Benden istediği alan şu üçgenin alanı. Bir taban bir de yükseklik lazım. Bir. İkincisi şurada mutlu olmayı bekleyen bir 30 derecemiz var. Biz 30'ları, 60'ları, 45'leri nasıl mutlu ediyorduk gençler? Bu açının karşısına dik indirerek.
İndirdim. Bakın 90'da 12 varsa 30'da ne olacak? 6. Şu 6'yı bulduk. Şimdi bu 6 bizim 45'lerimizin karşısına mı düştü? Şu minik 45 45 90 üçgeninde o zaman şunlar da ne olacak? 6 olacak. Neden? 45 45 90 üçgenleri nedir? İkizkenar dik üçgenler. Bu 45 6 ise bu 45 de 6. Aynı şekilde bu 45 6 ise şuradaki 45'te ne oldu? 6 oldu. Üçgenin alanı nedir? Taban. Bakın şurası taban çarpı yükseklik 6 bölü 2'dir diyoruz. Yani ne bulduk taralı üçgenin alanını? 36'dır diyoruz. Başka bir örneğimiz. İlk gördüğümüz şey nedir gençler? Neyin kokusunu aldık burada? Yaki. Yani yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar dörtlüsü. Ne demiştik burada? Size iki tanesini verecek. Siz dördünü de şekil üzerine yerleştireceksiniz. Bana neler vermiş? Açıortay vermiş. Tamam. İkizkenar vermiş. Tamam. Yükseklik ve kenarortayı ben yerleştireceğim. Peki yükseklik ve kenarortay. Hemen çizdim. Bakın şu çizgi yükseklik oldu. Aynı zamanda da kenarortay olmalı. Buraya kadar 6 ise demek ki bu da 6 olacak. Buraya ne kaldı? 2. Şimdi yakiyi gördüm. Dördünü de yerleştirdim şekil üzerine. Yaki bitti. Bu bana ne kazandırdı? Şimdi bu bana ne kazandıracak? Benden istediği şey şu üçgenin alanı. Şimdi bu alan için tabanımın 4. Yüksekliğimin de şuradaki uzunluk olduğunu biliyorum. Yani 4 çarpı x bölü 2 diyeceğim bu alanı bulmak için. X'i bulursam sorunun bittiğini görüyorum. Peki x nasıl bulunabilir? X'i bulmak için bakıyorum şekilde dikten dik inmiş, yani bir Öklit üçgeni var. Öklit üçgenine göre yüksekliğin karesi, bütün Öklit formülleri kareyle başlıyor demiştik. Parçaların çarpımıydı, hatırlıyor musunuz? Ama Öklit yaparken aman dikkat, Öklid'i belirleyen şey şu tepedeki 90 demiştik. Sakın ola ki bu sınırları geçip de işte x'in karesi 6 çarpı 6 demeyin. Bakın Öklit şu siyah çizgiler arasında gerçekleşiyor. Yani x'in karesi 6 çarpı 2'dir. O da ne oldu? 12'dir. O da ne demektir? 4 çarpı 3 demektir. Oradan da x'i kaç buluyoruz? 2 kök 3. Şimdi x 2 kök 3 ise üçgenimin alanı için her şey hazır. Taban var, yükseklik var. Taban 4, yükseklik 2 kök 3 bölü 2 dediğimizde üçgenin alanını kaç bulduk gençler? 4 kök 3 buluyoruz. Şu taralı üçgenin alanı. Bakın yükseklik yine dışarıda, dikkat edin. Şuradaki rakamın ne olduğunun bir önemi yok. Tabii x'i bulmak için o gerekli ama şu rakam ve şu bana gerekli alanı yazmak için. Başka bir örneğimiz taralı alanı istiyor benden ama önce sorunun bir tozunu alalım. Ne demek bu? Açıları yer değiştirelim. Bakın bir özel açı var. Bütün şeklin açılarını bulmamız gerekiyor. Bu bana neler kazandıracak? Önce onları bir şekil üzerine yerleştirelim. Bu 30 ise Z'den dolayı bakın paralellik verilmiş. Burası da ne olacak? 30. 30 90 ise burası ne oldu? 60. Hemen şurada bir 30 60 90 üçgenim çıktı. Bunu hızlıca kullanıyorum. 60'da 12, 30'da ne olur? 4 kök 3 olur. Neden? Kök 3'e böldük. 12 bölü kök 3 artık kafadan yapabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Kökü görmeyin. 12 bölü 3 4. Yanına kökü yerleştirdiniz 4 kök 3. 30'da 4 kök 3. 90'da ne olacak? 8 kök 3. Yani ne oldu bu 8 kök 3? 4 kök 3, 4 kök 3 parçaladık.
Şimdi gelelim sorunun ne istediğine. Soru benden şu taralı üçgenin alanını istiyor. Bakıyorum taralı üçgenin alanı için bir taban, bir de bu tabana ait şuradaki yükseklik gerekli. Artık dışarıdaki yüksekliklere zihniniz aşina diye düşünüyorum. Yani şunu bulduğumda bu maviyi bu taban ile yüksekliği çarpıp 2'ye böleceğim. Peki bu mavi nedir? Bakın şu büyük 30 60 90'ı görüyor muyuz? 90'ın karşısında 20 olduğuna göre 90'da 20 var. 30'da ne olacak gençler? 10. 30 daima 90'ın yarısıydı. Tabanım var, yüksekliğim var. Alan bulabilirim. Taban 4 kök 3. Yüksekliğimiz 10. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den ne oldu diyoruz? 20 kök 3 oldu alanımız dedik. Başka bir örneğimiz. Verilenlere göre diyor alan ABC nedir diye soruyor. Şimdi verilenlere göre alan ABC'yi bulabilirim. Ama önce sorunun benden ilk yapmamı istediği şey var. Nedir o? Şuradaki gizlenmiş yaki. Nereden gördüm gençler o yakiyi? Çünkü bir çizgi yükseklik olmuş. Bir çizgi kenar ortay olmuş. O zaman orada bir ikizkenar olmalı ve açıortay yerleştirmeliyim. Ama şekilde yaki üçgeni yok. Yani ne ile neyi birleştirirsem yaki üçgeni olur? D ile C'yi. D ile C'yi birleştirdik. Şekilde bir yaki üçgeni var. Açıortayı yerleştiriyorum ve ikizkenarı yerleştiriyorum. Şimdi yaki bittiğinde elimde ne var gençler? Bir eşkenar üçgen var. Neden? Bu 60 ise burası da mı 60'tır? 60, 90, 30, 30 oldu bakın şunlar. 90'da 6, 30'da 3, 60'da ne oldu? 3 kök 3 oldu. Bunların hepsini yerleştirdik ama hala alanı bulmadık. Benden ABC üçgeninin alanını istiyor. Şimdi düşünüyorum. Bu ABC üçgeninin alanı için bir taban bir de yükseklik gerekli. Ben taban olarak 8'i alırsam 8'in yüksekliği şu çizgi değil midir gençler? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Ama bakıyorum bu çizgi yok. Yok mu acaba? Eşkenar üçgende daha önceki özel üçgen derslerinde ne demiştik? Eşkenar üçgenin bütün yükseklikleri birbiriyle aynıdır. Yani bu yükseklik 3 kök 3 ise o zaman bizim yeni çizdiğimiz şu yükseklikte ne olmalı diyoruz? 3 kök 3 olmalı diyoruz. 3 kök 3 yükseklikse tabanım var, yüksekliğim var. Şimdi buradan alan yazabilirim. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den ne buluyoruz? 12 kök 3 buluyoruz ABC üçgeninin alanını. Şekilde bir ikizkenar üçgen var. AB AC'ye eşit demişler. Yani 15 ise 15. Şimdi uzunluk sorularında gençler ikizkenarı yazarken rakam varsa şöyle çizgilerle eşitlik yapmanıza gerek yok. Direkt rakamları yapıştırıyoruz. 15 15. Tabii ki rakam yoksa çizgilerle göstermeniz gerekiyor. 9 15 ise sorunun tozunu alıyoruz. 9 12 15 3 4 5 üçgeninin katı. Benden istediği şey şu dik üçgenin alanını. Şimdi daha önce konuşmadığımız, aslında biraz konuştuk. Bir üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Dik üçgende bu dik kenarların çarpımının yarısıdır gençler. Çünkü bu tabandır, bu da ona ait yüksekliktir aslında. Ya da tam tersi, taban olarak 12'yi alırsam 12'ye ait yükseklik ne olur? 6 olur diyoruz. Demek ki dik üçgene özel neymiş alan? Dik kenarların çarpımının yarısı bize alanı verecek. O da ne oldu diyoruz? 36.
Ve alan konusundaki son sorumuz. Diyoruz ki verilenlere göre ABC üçgeninin alanı nedir diye sorulmuş bize. Şimdi burada ters bir durum var. Dik üçgen yok, özel açı yok, öklit yok, tanıdığım hiçbir özel üçgen bilgisi yok. Ve alanı istiyor benden. Taban ve yükseklik gerekli. Yani ya bu taban bu yüksekliği alacağım, ya bu taban bu yüksekliği alacağım, ya da diğer taban ve yüksekliği alacağız. Ama bunların hiçbiri yok ve verilmemiş. Şimdi burada şöyle iğrenç bir işleme girebilirim aslında. Buraya A derim, buraya 5 eksi A derim, şuraya B derim. Hani yapmıştık ya daha önce bir tane ya da iki tane yaptık. İki bilinmeyen varsa iki denklemle bu sistem çözülebilir demiştik. Böyle çözüp taban ve yükseklikleri bulabiliriz aslında. Fakat uyanık olması gerekiyor geometri çözen bir öğrencinin. Bakın bu üçgenin kenarlarına dikkat ettiğimde bunun karesi 17'dir. Bunun karesi 8'dir. Bunun karesi 25'tir. Gençler üçgen Pisagor'u sağladı mı? Pisagor'u sağlayan üçgen zaten nedir diyoruz? Dik üçgendir diyoruz. Üç kenarı da Pisagor'u sağlayan üçgen neymiş daima? Dik üçgendir. Yani aslında bu bir dik üçgen ve benden alanını istiyor. Alan nedir? İki dik kenarın çarpımının yarısıdır diyoruz. Yani kök 17 çarpı 2 kök 2 bölü 2'dir. Şu ikiler sadeleşti. Üçgenin alanını kaç buluyoruz gençler? Kök 34'tür diyoruz. Evet gençler, üçgende alanların ilk dersini bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.